Hamdolsun artık biliyoruz ki suyumuz şakır şakır akıyor. Ben artık evimin musluğundan suyumu gönül rahatlığıyla içiyorum. Tavsiye ederim, siz de için.
Siz önce musluklardan içilebilecek su akıtın.
Biz kendi evimizde musluk suyunu kullanıyoruz.
Dünyanın en modern içme suyu arıtma tesislerini kurduk.
Musluk suyunu içilebilir hale getirmek için çalışacağız.
Değerli arkadaşlar, bu su gerçekten musluk suyu. Vallahi gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Bütün meclis arkadaşlarımızın önünde Hamidiye suyu var. Yapmayın Allah.
İstanbul'u yıllar içinde yönetenler her fırsatta suyun içilebilir olduğunu söylese de bir problem var. İstanbul'da yaşayanlar buna ikna olmamış görünüyor.
İstanbul'da musluktan su içilemez.
Yok, içmiyoruz.
Ben psikolojik olduğunu düşünüyorum.
Ben içmiyorum su falan.
Damacana alıştırıldık.
İçmiyoruz.
Algı meselesi olduğunu düşünüyorum.
Güvenmiyorum ama mecbur kullanıyorum. Klor kokusu geliyor.
Tadı
biraz koku var.
Temiz değil.
Bu biraz mentalite meselesi.
Dünyanın birçok şehrinde şebeke suyu tüketmek günlük hayatın bir parçası. Evlerde sürahiler, mataralar musluk suyuyla doluyor. Ancak bu durum İstanbul'da geçerli değil. İstanbul'un musluk suyuna mesafeli duran vatandaşların yaklaşımı nereden kaynaklanıyor? İstanbul'un suyu gerçekten içilebilir mi?
Oh, çok şükür yarabbim.
Şu ilkokul bilgisini hepimiz hatırlarız. Dünyanın 4'te 3'ü sudan oluşuyor. Peki bu suların hangileri içilebiliyor? Türkiye'de bu çerçeve 2005 tarihinde düzenlenen yönetmelikte belirlenmiş. Yönetmelik sağlık koşullarını belirlediği suyu insani tüketim amaçlı olarak isimlendiriyor. Tüketim başlığı altında kullanmak ve içmek arasında bir fark gözetmiyor. Önemli olan suyun Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği değerlere ve kriterlere sahip olması. Yani yönetmelik şebeke suyunun da ambalajlı sular kadar içilebilir olmasını sağlıyor. İki tip su arasındaki esas fark kaynağıyla ilgili.
Doğal kaynak suları ve doğal mineral sular, yani bizim ambalajlı sularımız doğadaki en yalın haliyle soframıza geliyor. İçme suları, yani şebeke suları da doğada yüzey sularından besleniyor. Bir işleme tabi tutularak soframıza geliyor. Her ikisinde de asgari düzeyde bizim sağlığımız için yeterli olan mineralleri taşıyor.
Peki ambalajlı sular İstanbul'da yaşayanların hayatına nasıl girdi? 90'lı yıllara dönelim.
Bunun yüzünden, bu suların yüzünden bellerimiz arızalı bütün. Bel fıtığı olduk, hepimiz sakat olduk. Biz bu rezilliği ne zamana kadar çekecek? 15 yıldır çekiyorum abi, buyurun 15 yıldır. Siz çeker, size soruyor beyefendi.
O dönemde su ve kanalizasyon hizmetlerinde çok ciddi sorunlar vardı. Bunun sebebi de tabii var. Neydi? 1987-90 arasında çok ciddi bir kuraklık yaşandı. 91 ile 94 arasında yine bir kurak dönem meydana geldi. Türkiye'de de vardı bu kuraklık ama İstanbul bunu çok yoğun bir şekilde yaşadı.
İstanbul'un su sorunu yakında çözülecekmiş.
Yok canım. Kim demiş bu lafı?
Tayyip Erdoğan.
Bak o dediyse akan sular durur.
Bir yandan yeterince yağış olmaması, bir yandan nüfusun artıyor olması, bir yandan da İstanbul'un su kaynaklarının, su havzalarının bulunduğu yerlerin kentleşme baskısıyla, yapılaşma baskısıyla kirlenmesi, su toplama alanlarının daralması gibi sebeplerle çok ciddi bir su krizi yaşandı.
Çözüm barajlar yapmak ve altyapıyı geliştirmekti. Ancak bunun için hem para hem de zamana ihtiyaç vardı. İşte böyle bir ortamda içilebilir temiz su tedariği hayati bir önem kazandı ve hayatımıza ambalajlı sular girdi.
İçme suyuyla kullanma suyunun böyle yolları ayrılmaya başladı 90'lı yıllardan itibaren ve öyle bir noktaya geldik ki şu anda herkesin elinde pet şişeler var.
Hemen hemen Türkiye'de 350'nin üzerinde Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almış fabrika bulunmaktadır ve bunların neredeyse tamamı şehir merkezinden ve yerleşim yerlerinden uzak yerlerde bulunur.
Ambalajlı sular şehrin dışından, yeraltı kaynaklarından bizlere ulaşıyor. Ancak bu tüketim zincirinin yarattığı başka bir problem var. Ona birazdan değineceğiz. Şimdi şebeke suyunun kaynağından musluğa gelene kadar hangi süreçlerden geçtiğini görmek için İSKİ'nin iki telli içme suyu arıtma tesisine gidiyoruz.
Bu tesisimizde Terkos'tan ve Sazlıdere barajlarımızdan almış olduğumuz ham suları arıtarak vatandaşlarımıza ulaşıyoruz.
Terkos Gölü ve Sazlıdere Barajı'ndan elde edilen ham suların buradaki arıtma yolculuğu havalandırma havuzlarında başlıyor. Burada su demir ve mangan gibi maddelerden arıtılıyor. Su havalandırma havuzlarından çıkıyor, dezenfekte edilmesi için ozonlanıyor. Ozonlanan su karıştırma havuzlarına aktarılıyor. Burada sudaki kirletici maddelerin yumak haline gelmesi sağlanıyor. Su daha sonra çökertme havuzlarına naklediliyor. Yumak haline gelmiş kirleticiler burada ayrıştırılıyor. Bu işlemlerin ardından elde edilen duru su klorlanıyor ve şebekeye aktarılarak şehre ulaştırılıyor.
Bu 23 tane içme suyu arıtma tesisimizin her birinde böyle laboratuvarlarımız mevcut bizim. Bu laboratuvarlar tesislerin düzenli olarak takibini yapmak üzere kurulmuş.
İSKİ aynı zamanda İl Sağlık Müdürlüğü'nce de kontrol ediliyor. Yani şimdi baktığımızda ikili bir izleme yapılıyor diyebiliriz içme kullanma suyumuza.
Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenen İSKİ'nin yaklaşık olarak yıl içinde 25 bin tane numune aldığı, yaklaşık her yıl içinde 10 bin adet numune alınıp 170 bin parametrede Sağlık Bakanlığı'nda ölçüm yaptığı bir noktada bu algının artık daha iyi vatandaşımıza, hemşerimize, halkımıza anlatılıp kırılması gerek.
Uzmanlar şebekeden akan suyun yetkili kurumlarca denetlendiğini ve sorun yaşanması halinde hızla müdahale edilebildiğini söylüyor. Peki İstanbul'da yaşayanların şebeke suyuyla arası nasıl?
İçiyorum. Filtreli, süzmeli sürahileri kullanarak içiyorum.
Satın su alıyoruz içmek için yani.
Aslında çeşme suyunun çok iyi olduğunu duymuştum.
Koku olduğu için içilmiyor. Hastalık yapıyor diye İçmiyoruz yani.
Burada içemiyoruz suları sağlıksız şey diye ama memleketimizde içiyoruz.
Eve gelen bidonlardan daha güveniyorum.
Ama onda bir koku var. Klor kokusu mu? Bir şey beni rahatsız ediyor. O yüzden su almayı tercih ediyorum.
Ben psikolojik olduğunu düşünüyorum bir miktar. Klor kullanılıyor yoğun olarak arıtımda. Kokudan dolayı insanlar psikolojik olarak bu suyun zararlı olduğunu düşünüyorlar. Oysa ki biz yaptığımız analizlerde en azından böyle bir sıkıntının olmadığını, çeşme suyunu gönül rahatlığıyla tüketebileceklerini düşünüyoruz.
Şebeke hattı boyunca 0,2 ila 0,5 miligram litre arasında klor dozajını tutmalısınız, sağlamalısınız diyor zaten yönetmelik. Zararlı mikroorganizmaların kişilere vereceği zarar engellemek durumundasınız ve bunun sürekliliğini sağlamak durumundasınız.
Kloru böyle hani bir mesele gibi görmemek lazım. Bu suyu ağzı açık bir kapta 1-2 saat bekletirseniz içindeki gaz halindeki klor zaten uçacaktır. Dolayısıyla suyun lezzeti değişecektir. Çünkü kokusu da değişiyor aynı zamanda. Biraz daha lezzetli hale getirmek isterseniz de içine meyve parçaları ve bitki yaprakları koyabilirsiniz. Biraz beklettikten sonra çok lezzetli bir su ortaya çıkıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Özetle yetkililere ve uzmanlara göre şebeke suyu içme kriterlerine uygun. Ama yaygın kanı musluk suyunun içilemeyeceği yönünde. Oysa su derinliği istatistikleri Türkiye'de musluk suyu içenlerin ambalajlı su tüketenlerden çok daha fazla olduğunu gösteriyor.
2022 yılının tahmini yıllık kişi başına düşen su tüketimi 139 litre olarak görünüyor. Nüfusun yaklaşık %19'unun ambalajlı su içtiğini ancak söyleyebiliriz. Yani %81'i aslında şebeke suyu kullanıyor. Büyük ihtimalle bu sınıfsal bir mesele. Yani mecburiyetten içiyor. Ekonomik olarak başka şansı yok zaten. Eğer şebeke suyu bu kadar tehlikeli bir şey olsaydı, içmesi bu kadar kötü olsaydı, nüfusun en az %81'i kullanırken çok büyük sorunlar ortaya çıkardı. Yani şikayet telefonları susmazdı büyük ihtimalle.
Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. İç şebeke sistemi ve su depoları.
Işık kanalizasyon idarelerinin sorumlulukları su sayaçlarına kadar olan kısımdır. Sayaçlar sonrasında yerleştirilmiş olan su depoları var. Özellikle depolarının temizliğinden emin olmaları ve tesisatlarını yenilemeleri gerekmektedir.
Tüketicilerin tercihleri tat ve koku duyarlılıklarına ve ekonomik durumlarına göre şekilleniyor. Tat ve koku hassasiyetini önceliklendirenler ambalajlı suya yöneldiklerini söylüyor. Ancak ambalajlı sulara dair uzmanların dikkat çektiği sağlık sorunları ve çevre kirliliği gibi faktörler söz konusu.
Kesinlikle güneş altında kalan suyu almasınlar. Uzun süre beklemiş suyu almasınlar. Yanlış depolanan bir damacana suyu size daha çok zarar verebilir. Çeşme suyunu içmelerinde biz şu anda bir zarar görmüyoruz. Gördüğümüz zaman zaten bunu paylaşmak durumundayız.
Şebeke suyunun ayak izi ambalaj suyundan çok daha düşük. Biliyorsunuz çok daha yerinde bir kaynaktan geliyor su. Buradan gelen suyun taşınma mesafesiyle ambalajlı suyun taşınma mesafesi çok farklı olabiliyor. Bir başka yine ekolojik ayak izinin parçası olan doğada plastik birikimine neden olması ambalajlı suyun çok önemli bir mesele.
Damacana işinde bu ürün birden çok kez doluma girebildiği için bugün hepimizin konuştuğu işte plastik ve azaltmaya yönelik çok önemli bir fayda sağlıyor. Etiketine bakarak Sağlık Bakanlığı'nın arkasında olduğu herhangi bir markayı güvenle tüketebilirler.
Şebeke suyu içmek için tercih edilse de edilmese de hayati olan suyun kendisinin varlığı. İnsan hayatında hem kullanım hem de içme suyu olarak kilit rol oynayan suyun İstanbul'daki devamlılığı için temin edildiği havzaların sağlığı kritik önemde.
Şu anda havzaların etrafında yoğun bir yapılaşma görüyoruz. İstanbul'daki barajların aslında daha fazla dolmasını, daha fazla su biriktirmesini engelliyor. Su kalitesine de ciddi zararlar veriyor aslında. Su seviyesi çok fazla düşerse çok fazla kirleticinin sisteme girmesi demektir. Çünkü azalan suyu kirletmek çok kolaydır. Suyu biz çok fazla yoruyoruz. Aslında az kirletsek az arıtma para harcayacağız ve böylece daha fazla karbon ayak izini azaltmış olacağız.